Bizim hakkımızdaki istihbarat doğru mudur Fehim Paşa?
Ben sizin adınıza ulaşabilmek için bir adamımı feda ettim. Neredeyse ölecekti. Allah'a şükür ki yaşıyor.
Çok şükür. İyi de bunlar benden ne istiyorlar?
Şimdi önümüzde iki seçenek var. Birincisi sizi tehdit edip Sahipkıran Efendim hakkında hal fetvası çıkartmak.
Can veririm. Kan akıtırım. Ruhumu teslim ederim. Evlatlarımı gözlerimin önünde lime lime ederler. Hanumanımı tarumar ederler. Ama yine de eğer haksızsa böyle bir fetvaya asla imza atmam.
Eyvallah. İkinci şıkkımız ise sizi ortadan kaldırıp fetva emininden fetva almak. Ki benimle beraberken böyle bir şeyin olması mümkün değil.
Şeyhülislam'ın arabası. Adamlara söyle pusu için hazır olsunlar.
Saldırmayacak mıyız? Adamlar pusuda haber bekliyor.
Anlaşılan o ki Fredo ölmemiş. Ötmüş. İyi dinle. Gökten kurşun yağacak, yerde adam ölecek. Anladın mı? Mermisi artanı o mermiyle öldürürüm. Herkes sonuna kadar savaşacak. Hadi.